Babalar, bugün çok modumdayım ve şarkı söylemek istiyorum. Sebebi yok abi. Gerçekten hani bir sebebi yok. Sesim de çok iyi değil ama şarkı söylüyorum abi ben. Seviyorum ya, anladın mı? Özellikle böyle bu ara Selda Bağcan'a sardım abi. Acayip keyif alıyorum dinlemekten. Ve size Dön Gel Bir Tanem şarkısını armağan ediyorum. Ulan yüzümü sileceğim de ellerim de yağlı anasını satayım ya. Neyse. Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım. Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım. Yağmura, bulutlara sorar seni ararım. Balgamı yutayım da. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Asırlık şu çınara, su içtim pınara. Asırlık su şu çınara, su içtim pınara. Havadaki turnaya sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Dön gel bir tanem dön, dön gel, nedir ki sana engel? Dön gel bir tanem dön gel. Evet abi, bakın bu Dön Gel Bir Tanem şarkısını söylemem bile 1000 yıl yetecek ilime sahip. Bu şarkıdan bile <laughs> kalemi kağıdı çıkarın, not alın amına koyayım var ya, 1000 sene bak, 1000 yıl yetecek ilim var bu şarkıda bile. Bir de bir tane eğlenceli bir şarkı söylemek istiyorum. Ne şarkısı biliyor musunuz? Hani TikTok şarkısı ama ritmi falan hoşuma gidiyor yani, ne yalan söyleyeyim abi. Genelde ben böyle türkü arabesk dinlerim ama hani arada böyle kaçamaklar da yapacaksın abi. Ruhuna ne hitap ediyorsa onu söyleyeceksin. Cici ve de şeker kardeşim.
Oğlum o şarkıda nasıl? Dokunma bana dedi sakın ola sormadım. Sebebi neydi? Neden öyle davrandın? Dönmedin gurura taş misali gelmedin. Sevgilim sevilmedim yok. Dakikalarıma este, sözlerime de beste. Olamadım kaldı bunlar hep heveste. Dolanıyordum sana begonviller gibi doldu kapasite. Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Dönmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce. Oldum peri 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 peri. Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Dönmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce. Oldum peri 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 peri. Moruk şu karşıda bir tane dayı var, tamam mı? Sigara içiyor şu anda. Beni izliyor ama <laughs> koyayım diyor ki ne yapıyor bu diyor. Vallahi billahi. Şimdi camı kapattı, içeri girdi. Tabii kralın umrunda mı abi? Değil amına koyayım. Abi utanmayın ya, anladın mı? Bak buradan da bir motivasyon videosu. Bana ne diyecekler? Benim hakkımda ne düşünüyorlar? Ben saçmalıyor muyum acaba? İşte bana mal mı diyorlar? Geri... Abi sikinizde, umrunuzda bile olmasın abi. Çünkü ben o adamı hayatım boyunca bir daha görmeyeceğim. Görsem ne yazar oğlum? Görsem ne yazar yani? Şarkı söylemek istiyordum. Şarkı söylemek istedim. Değil mi lan dayı? <laughs> Neyse. Bugünlük de yani bu da böyle bir video olsun abi. Şarkı istekleri alırım. Bu kadar.